Başka ne varız?
Evet, Bandırma'nın en eski işletmelerinden kent lokantasındayız ama günümüzde de bildiğiniz gibi kent lokantalarını artık belediye sahipleniyor. Siz de çok eski bir kent lokantası işletmesi olarak bu yaşanan olumsuzluktan etkileniyor musunuz?
Yok, etkilenmek yok. Biz 1974 yılında Edilcik'te şehir lokantasında başlayıp 12 sene burasını çıraklığını ve kalfalığını yapıp 1986'da şehrin öbür adı kent lokantaları olarak 1986'da biz açtık. İki birader hala da devam ediyoruz.
86'dan günümüze kent lokantası olarak Bandırma Cumhuriyet Meydanı'na devam ediyorsunuz.
Evet, kent lokantası. Aynen öyle. 40. yıla doğru gidiyoruz inşallah.
Evet. Bildiğiniz gibi belediyeler de artık birbiri ardına kent lokantalarını açıyor.
Evet.
Önceki gün CHP Genel Başkanı Bandırma Belediyesi'nin kent lokantasını açtı. Ne diyorsunuz?
Demek ki kent lokantalarını herkes takip ediyor. Başarılı olduğunu da hissediyor ve görüyor. İnşallah belediyelerimiz de kent lokantası adı altında başarılı olurlar yani.
Evet.
Evet.
Siz bu dakikadan sonra bir isim değişikliği düşünüyor musunuz?
Yani biz kent lokantası olarak gönüllere girdik.
Böyle devam edeceksiniz.
Böyle devam etmeyi diyoruz.
Vatandaş bunda bir algılama sıkıntısı çekiyor mu? Yani normal kent lokantası gibi size gelip de işte tablet var mı, kaç para falan diye soran oluyor mu?
Ha, bugünlerde soran oluyor.
Evet.
Bugünlerde soran oluyor. Ama biz diyoruz ki bunu 40 sene önce kurulan kent lokantası. Şehrin değil.
Belediyenin kent lokantasıyla yakından uzaktan ilgisi yoktur.
Değil. Evet, yok.
Bizim kendimize has damak tadımız vardır.
Yani aynen öyle. Aynen öyle. Aynı disiplin içerisinde devam ediyoruz yani.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet.
Hayırlı işler diliyorum.
Rica ederim, rica ederim. Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Herkese başarılar diliyoruz. Belediyemize, esnafımıza. Allah kolaylık versin. Ne diyelim yani.